Merhabalar, bugün sizlerle yine bir vlog videosu paylaşmak istedim. Boston gezimizde yine sizleri yanımda götürüyorum her zamanki gibi. Umarım beğenirsiniz bu videoyu ve bu videonun konuğu kim derseniz işte burada.
Merhaba.
<laughs> Sevgili Cocobolinho benim en çok sevdiğim insanlardan bir tanesi.
Selam. <laughs> Evet.
Çok seviyorum. O da Boston'da olduğu için onunla beraber gezerken kısacık şöyle bir vlog çekelim dedik. Şimdi böyle gezmeye başladık.
Evet, yeni başlıyoruz.
Alışveriş falan.
Hava güzel.
Aynen öyle.
Yani daha güzel olabilirdi ama kabul edilebilir bir ısıda.
Kesinlikle, evet. O yüzden böyle hırkalarımız falan var ama olsun. Ne yapacağız şimdi? Nereye gidiyoruz?
Şimdi birazcık yemek yememiz lazım. Çok acıktık. Parka doğru gideceğiz. Downtown'dan Public Garden'ın oraya. Orada benim çok sevdiğim bir sushi restoranı var. Genkiya adında. Gelecek olursanız Boston'a uğrayabilirsiniz. Orada şimdi biraz bir şeyler yiyeceğiz.
Haydi bakalım. Görüşürüz sushi yerinde. Bay bay. Şimdi Genkiya Sushi'ye geldik. Şöyle bekliyoruz sushi'lerimizi.
Çok acıktık.
Hemen bir kısa bir vlog arası vermek istedim. Hayatımız vlog oldu artık. Bundan daha fazla sık sık vlog çekmek ister gönlüm. Ne dersin sevgili Göktürk?
Süper olur. Biz sürekli, ben nedense sürekli Boston'a geldiğimizde sushi göstermemizden şey.
Şurada Göktürk'e vereyim. Doğru söylüyorsun.
Biz sürekli balıkla beslenen bir aileyiz.
<laughs> Çok severiz.
Ee, National Geographic izliyorum.
Ama pişirmeye üşeniriz biz.
National Geographic izleyip balık yiyorum.
Çiğ balık yeriz. <laughs> Evet, bu, bu tarzda daha çok vlog videolarının gelmesini isterseniz ne yapıyorsunuz? Aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz ya da şu işarete basabilirsiniz ve ben de böylece bilebilirim. Bence Haziran'dan sonra daha çok gelecek zaten. Taşınma evresinde. Oho! Şimdi bakalım.
İzlemediyseniz o videoyu da izleyin.
Evet, bu arada evet taşınıyoruz diye. Artık Hartford, Connecticut'ta yaşayacağım. Mutfağımızda böyle. Hazır mısınız? Bu da yatak odası. Burada da yine üç tane. Yeni bir eve taşınıyoruz. Onun videosunu çektim. Onun linkini şu anda ekranda görebilirsiniz. Ona tıklayarak yeni evimizin turuna siz de katılabilirsiniz diyorum ve şimdi sushi geldiğinde tekrardan devam edeceğiz. Ne yapıyorsun şimdi Günyar?
Evet. Ee, şimdi Instagram'a bugünün çanta detaylarını ekleyeceğim. Deniz'le birlikte çantalarımızın çünkü renkleri güzel oldu. Benimki turuncu, onunki pembe. Ama e, öncelikle bir ön hazırlık gerekiyor biliyorsunuz Instagram fotoğrafları için.
Evet.
Renk, ışık ve ortamın düzgün <laughs> ayarlanması gerekiyor. O konuda takık bir insan olduğum için.
Gerçekten nasıl ayarlanır? Bize birazcık öğretir misin?
Ee, ilk başta e, titretmeden çekmeye çalışıyorum ve e, ışığı doğru almaya çalışıyorum. Karanlık, ters ışık gelmesini sevmiyorum. Genelde beyaz fonu tercih ediyorum ama burada başka bir seçeneğimiz yok. Siyaha gideceğiz.
Renkli objeler kullanıyorum. Öyle.
Güzel pozisyonlandırmaya çalışıyorsun.
Evet.
Arka bek, arka tarafın güzel gözükmesine.
Evet.
Açıyla mı çekiyorsun genelde? Dik mi çekiyorsun?
Değişiyor. Ee, şu an biraz karşıdan alacağım. Oldu gibi aslında. Güzel oldu.
Genelde hep bir aksesuar falan bulundurmaya çalışıyorsun, değil mi?
Evet, evet. Ben genelde çok seviyorum böyle şeyleri. Her şeyin süslü ya da detaylı şeylerini. Ondan kaynaklanıyor galiba.
Peki sen Instagram'a yükleyeceğin bir fotoğraf için yaklaşık kaç fotoğraf çekiyorsun?
Aa, böyle bir obje çekiyorsam genelde ışığı bana yeterli göründüğüne inanıyorsam ve netse tek bir taneyle bitiriyorum ama selfie çekiyorsam genelde on on beş falan oluyor zaten.
Selfie, evet. on on beş azmış. Biz kaç tane çekiyoruz?
Ee, biz çekiyoruz ya. Ben elim alışık tık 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 çekiyorum. yirmi tane çekiyorum. Ama biz daha çok farklı farklı surat ifadeleri yapıyoruz. O, yani hepsi aynı yirmi tane çekmiyoruz.
Evet.
Onların içinden beğendiğin. Bir de fokus alması var o telefonun veya şeyin.
Aynen. Peki ne, hangi videomuzu önerirsin?
Ben bunun için size o zaman e, Vale Kupa Kız kanalını tutuşsa.
El ele tutuşsa birlik olsa.
Şaşırıyormuş gibi yapalım. Çılgın yapalım. Şimdi hayal et, sahildesin. Saçlarını böyle savur. Evet, bir çocuk yaklaşıyor sana.
Ben fotoğrafım çekilirken nasıl hissediyorum?
Orada bir Instagram'da selfie çekelim gibi.
Evet.
Hemen şimdi bak burada yukarıya gelsin. Ee, güzel, oradaki orada gösterebiliriz. yüz tane çekiyoruz biz yani. <laughs> Usta Japon Deni, Denizo Denizo Kamatari.
Evet. Sushi yüz bir dersimize hoş geldiniz. Sushi'ye giriş dersidir bu. <laughs> Eğer istemiyorsanız şu anda çıkın diye saçmalayacağım. <laughs> Evet şimdi.
Dersten çıkınız.
Çıkınız.
<laughs> Yemek yemekle derse gelemezsiniz.
Sınıfı şu an terk ediniz.
Evet, şu anda sizlere hemen sushi'leri gösterelim. Bunlar shrimp.
Dur, çok parladı. Hemen dur. Evet, bir dakika.
Şurada gördükleriniz dört tane shrimp. Bunlar e, spicy tuna. Bunlar salmon. Şunlar tuna. Ve şunlar neydi?
California Roll.
San, sanki şu Kaliforniya oldu.
Bayağı farklı, birazcık daha farklı. Ya bu muydu?
Şu mu California Roll?
Evet.
Bunlar shrimp tempura.
Olabilir. Aa, o zaman bu crispy shrimp, shrimp shrimp neyse.
Evet. Evet, crispy.
<laughs> Şurada da ekstra tunamız var.
Evet, bu crispy olan tunamız var. Evet.
Şu ekstra tunayı da Göktürk aldı. Merhabalar. Public Garden'a hoş geldiniz. Aslında gezebileceğiniz, ailenizle vakit geçirebileceğiniz, isterseniz oturup çay kahve içebileceğiniz, olmadı düğününüz varsa arkadaşlarınızla gelip düğün fotoğrafları çekebileceğiniz tek nokta. Public Garden. sekiz yüz iki yüz on iki yirmi yirmi. Arayın, görüşelim.
Sonuna geldik artık, çok yorulduk.
Evet, çok yorulduk bütün gün ama güzel bir gündü.
Çok güzeldi. Sizleri de yanımıza getirdik. Umarız beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz her zamanki gibi şu işarete basmayı unutmayın.
Evet.
Sevgili Günlüğü Hali, Instagram'da Cocobolinho adresiyle takip etmeyi unutmayın.
Ve bundan önceki videolarımızı ya da bundan sonra gelecekteki videolarımızı da takip etmeyi unutmayın diyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Bye bye.
Artık Hartford, Connecticut'ta yaşayacağım. Mutfağımız da böyle. Hazır mısınız? Bu da yatak odası. Burada da yine üç tane.